Herkese merhabalar arkadaşlar. Tuğba'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel e, iğne oyası modelinin yapımının aşamalarını göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar bu iğne oyasını ben yelpazeye benzettiğim için yelpaze modeli diyeceğim. E, asıl isminin ne olduğunu bilmiyorum. Bu, bu seferki videomda aradaki kullandığım ot modelinin yapımını yap, baş, yapmakla başlayacağım inşallah. Evet, hemen lafımı uzatmadan modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Birkaç tane zürafa atalım. Attıktan sonra en son attığımız zürafanın içerisi üstüne ipimizi bu şekilde ters atıyoruz. Zürafanın içerisinden iğnemizi geçiriyoruz ve ters düğüm atıyoruz. Bir tane fiskil yapacağız arkadaşlar. İpim dolandı. Şöyle bir tane fiskil atacağız. Arkadaşlar fiskillerimizin düzgün durmasını istiyorsak ilk önce fiskilimizi şöyle bir oturtalım düğümümüzü yanına ve düğümümüzü yukarı doğru, yanlara sağa sola değil yukarı doğru sıkılıyoruz. İkinci fiskilimizi de yine aynı büyüklükte yapıyoruz. Şimdi ikinci fiskilimizin üzerine ipimizi bu şekilde atıyoruz ve içinden iğnemizi geçirip düğümümüzü atalım. Ben böyle araları biraz e, boşluklu seviyorum. Dileyen iyice birbirine ipleri de yapıştırabilir. Bu şekilde daha hoş göründüğünü düşünüyorum. Şimdi en son attığımız düğümümüze, yani bu fiskilimizin içerisinde iğnemizi geçelim ve küçük bir tane fiskil yapalım. Üzerinin fiskilini bu şekilde. Sonra şuradaki bombeyi oluşturmak için arkadaşlar iğnemizi yine aynı zürafanın içerisinde batıyoruz ve düğümümüzü atmadan önce bu şekilde bir göz kararı boyutunu ayarlayalım ipimizin. Ayarladıktan sonra şöyle bir bakalım ve düğümümüzü yukarı doğru sıkıştıralım. Ve yine aynı buradaki e, bu boyutta bir tane daha fiskil yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, ot modelimin yapılış şekli bu şekilde. Tekrar gösteriyorum. beş tane zürafa koyuyorum ben araya. beş zürafamı koyduktan sonra ve ipimi ters atıyorum. Zürafamın içerisinden iğnemi batıyorum. Düğüm atıyorum. Bir tane fiskil yapıyorum. Fiskilimi yaparken düğümlerimi yukarı doğru sıkıştırıyorum. Yine aynı boyutta bir tane daha fiskil yapıyorum. İpimi üzerine attım. Düğüm atıyorum. Küçük fiskilimi yapıyorum. Arasındaki mesafemi ayarlayaraktan ipimi tutuyorum. Bu şekilde ve sıkılıyorum ve aynı boyutta fiskilimi yapıyorum. Aradaki ot modelimi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hemen çiçeğimizin yapım aşamasına gelelim. Evet, birkaç tane ara mesafe zürafalarımı yaptım. Ben on tane koydum. Dileyen istediği şekilde yapabilir. Ara mesafelerinizi kendi zevkinize bağlı olarak ayarlayın. Şimdi arkadaşlar dokuz, beş tane sinek kanadı sığacak şekilde büyük, hafif büyük bir zürafa atıyoruz. Çok da abartmayalım. Zaten bir iki yapmadan ne kadar büyüklük koyacağınızı kendiniz göz kararı bilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu attığım zürafanın içerisine dokuz tane sinek kanadı, beş tane sinek kanadı koyacağız. Şimdi ipimizi ters attık ve düğümümüzü attık. Bu düğümümüz bunun üstünde olursa daha iyi olur. Şimdi küçük bir tane fiskil yapıyoruz. Sinek kanadının yapım aşamasını biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu şekilde o küçük fiskilin içerisine iğnemizi batalım ve düğüm atıyoruz. Yukarı doğru sıkılıyoruz. Hemen e, tekrar iğnemizi alt taraftan batıp bu şekilde Sinek kanadının boyutunu buradaki boşluğunu ayarlayaraktan düğümümüzü atıp sıkılayalım. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Küçük bir tane fiskil. Yani bu şekilde de olabilir. İlla fiskil şeklinde durmasına gerek yok. Zaten dü- şuradaki düğümü yaparken sıkışınca yukarıya doğru gelecektir. Şu şekilde arkadaşlar düğümümüzü attık ve şöyle bir bakıyoruz. Ara mesafesini ayarladıktan sonra ipin parmağımızı da burasından tutuyoruz ve düğümümüzü atıyoruz. beş beş tane yapıp size dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş tane sinek kanadımı yaptım ve şimdi ilk yaprağımızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, size bir püf noktası daha veriyorum. Ben ipimi yapa-, e, modelimi yaparken ipimin ucunu bu şekilde tutuyorum. İlk yapmaya başlarken. Evet. Şimdi ilk birinci sinek kanadının içerisine bir tane düğüm atıyoruz. Düğüm attıktan sonra bir tane fiskil yapıyoruz. Sonra iki tane küçük zürafa yapıyoruz. Bu şekilde. Ben bu ipimi kesmiyorum arkadaşlar. Çünkü e, modelimin birbirine bitişik olmasını istiyorum. Şu şekilde dibinden yürüttüm. E, şu an ütülü değil arkadaşlar. E, böyle dibinden yürütmemin sebebi e, birbirinden dağılmasını istememem. Birbirine bitişik, sürekli bitişik durmasını istemem. Çünkü bazı iğne, şey, iğne oyası takan e, ablalarda gördüm. E, aralarına bu şekilde iple tutturulmadığında sağa sola böyle yamuluyor belli bir süre sonra. E, o da hoş bir görüntü oluşturmuyor. Size tavsiyem benim gibi böyle alttan ip yürüterekten yaparsanız daha uygun olur. Şimdi iki zürafayı yaptık arkadaşlar. Zürafayı yaptıktan sonra ipimizi ters atıp e, bu ilk zürafamın içerisine iğnemizi batıyoruz ve fiskili atıyoruz. Şuradakinin aynı büyüklüğünde. Bu modelin Güzel durmasını istiyorsak arkadaşlar fiskillerimiz muhakkak ama muhakkak aynı büyüklükte olmalı. Şimdi fiskilimizi attık. Yandaki zürafanın içerisine batıyoruz ve yine zürafa yapıyoruz aynı büyüklükte. Muhakkak bütün hepsi eşit olmalı. Şimdi e, eksilme olmadığı için tekrar aynı iğnemizi battığımız zürafanın içerisine iğnemizi tekrar batıyoruz ve ona zürafa yapıyoruz bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar ipimizi bu şekilde atıyoruz. altı kat olasıya kadar bu işlem devam ediyor. altıncı katında artırma tekniği yapmayacağız. Şimdi zürafanın içerisine iğnemizi batalım. Küçük fiskilimizi yapalım. Fiskilimizi yaparken şöyle alttakilerin eşitliğine bakalım, boyutlarına. Ona göre düğümümüzü atalım. Düğümlerimiz yukarı doğru arkadaşlar. Yukarı doğru yapacağız. Yaptık. Şimdi yine aynı işlem. Zürafamızı atıyoruz. Tekrar aynı battığımız zürafanın içerisine tekrar zürafa yapıyoruz. Şimdi tekrar aynı işlem. Kat sayısı istediğiniz boyuta gelesiye kadar bu işlemi yapıyoruz. En sonuncu da artırma yapmayacağız. Mümkün olduğunca videolarımı kısa çekmeye çalışıyorum arkadaşlar, sizleri sıkmamak için. Ama yine de uzun sürüyor. Kusura bakmayın. Bu şekilde. Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinciyi de yapıyoruz. altı tane fiskil olacak. Aynı şekilde fiskilimizi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada beşinci fiskili yaptıktan sonra bir tane zürafa atacağız. Bu şekilde. Şuraya atıyorduk ya, onu atmayacağız artık. İpimizi ters atıyoruz ve düğümümüzü atalım. Son fiskilimizi de yapalım. Birinci yaprağımızı bitiriyoruz. Bu şekilde.
Buradan kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci yaprağımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar ikinci yaprağıma geçerken ben bu ipimi bu tarafa attım ya. Şimdi ikinci yaprağımızı da ipimizi o tarafa atmayacağız. Diğer tarafa. Şu şekilde koyacağız. Şöyle parmağımızla tutarsak elimize dolanmaz. İkinci zürafamızın içerisine iğnemizi batalım. Ve birbirine yakın olacak şekilde düğümümüzü atalım şu şekilde. Fazla aralıklı yapmayalım, çirkin durur. Şimdi aynı işleme tekrar ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi şu ipi parmağımızda tutarsak dolanmaz, bırakırsak dolanıyor. Biraz o sizi zorlayabilir ama modeliniz e, tam düzgün bir şekilde olacaktır. Fiskilimizi attık. İki tane küçük zürafa yapıyoruz. Tekrar aynı işlemleri beşinci sıraya gelesiye kadar yapıyoruz. beşinci sıradan sonra bir tane zürafa ataraktan son fiskilimizi yapıp bitirip kesiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. beşinci fiskilimi de yaptım. Yaptıktan sonra dediğim gibi bir tane zürafa atıyoruz. Ters ipimizi ters ataraktan iğnemizi batıp düğümümüzü atıyoruz ve son fiskilimizi yapıyoruz. Şuradaki e, mavi ipimizi de keselim. Dikkatli kesin arkadaşlar, yazmayı kesebilirsiniz. Tekrar buraya da yani aynı işlem bitesiye kadar devam edecek arkadaşlar. Şu ipimizi en sonunda keseceğiz. Bunları yapayım tek tek size bitince dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son yaprağımı da yaptım. Şimdi arkadaşlar bu ipimi kesmemiştim ya. Şöyle bir bakalım modelimize. Arasında boşluk kalmış mı? Eğer arasında boşluk kaldıysa, birbirinden ayrık duruyorsa yapraklarınız, ipimizi şöyle hafiften modelimizin şu ortasından tutalım. Hafiften şöyle sıkıştıralım.
Fazla sıkıştırmayalım arkadaşlar. Hani ona göre zaten elinizin altında hareket eder. Çok sıkıştırırsanız böyle yaparaktan aralarını açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu ipimin yıkandığında ya da bir modelimizin bir yere takıldığında bu ipimden bunların çıkmaması için bu ipimizi yakacağız. Şu şekilde hafif uzun kalacak şekilde keselim. Aman dikkat edelim arkadaşlar. Yazmamızı modelimize yakabiliriz. Burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şu şekilde tutalım. Tamam. Yani çok dibine kadar gelmesine gerek yok. Şimdi takıldığında falan burası e, bu şekilde yandı ya, e, nokta gibi bir şey oldu burada. Ona şey edecek, takılacak. Yani modelimiz açılmayacak. Bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Yelpaze modelim. Modelimi ayrıntılı bir şekilde incelemek istiyorsanız Tuğba'nın İğne Oyaları altmış sekiz Instagram adresinden inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni yaparsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun.